Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir tane sihirbazlık videosu göstereceğim.
Hamileymiş düşünemedim. Baktıkça midem bulanıyor.
Arkadaşlar buna bak buna
Efendim Doğacığım.
çok düşük bir like vereceğim.
Doğacığım nasılsın? İyiyim. Sen? İyiyim.
Bak dünyanın en düşük.
Babamın nikahı var.
Bir like olursa hemen nasıl yapıldığını gösteriyorum.
Çimen'le konuştum da gidecekler konusunda bir kararsızdı. Ben de çok üstüne gitmedim.
Şimdi palamızı alalım.
Seni merak ettim.
Bir tane pala var bu arada.
Ben de hiç bilmiyorum ya. Sen gitmek zorunda değilsin Doğacığım.
Palayı gördünüz hadi.
Sen hamilesin, bahanen hazır.
Şimdi
Valla kafam o kadar dolu ki bu aralar. Yani şu ana kadar babamın nikahını düşünmedim bile.
sokuyorum. Şimdi.
Ne oldu?
Evet.
Bilmediğim bir şey mi var?
Arkadaşlar elim kaşıyor ha. Şimdi 1, 2, 3.
Yo, yok canım, ne olacak? Her zamanki şeyler işte.
Bakın.
Öyle. Merak etme sen.
Oldu.
Peki kızım, tekrar söylüyorum, gitmek zorunda değilsin.
Arkadaşlar daha çok istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Canın ne istiyorsa onu yap. Hamileliğin son günlerinde kendini strese sokma lütfen.
Herkese görüşürüz.
Gel. Hadi şekerim.